Murselat Suresi. Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Şahit olsun iyilik yaymak için ard arda gönderilen bu vahiyler. Ardından bir fırtına gibi ortalığı kasıp kavuranlar ve ilahi mesajı yaydıkça yayanlar. Peşinden hak ile batılı seçip ayıranlar. Derken insanı tarifsiz güzellikte bir öğütle buluşturanlar. O öğütle imana yöneleni mazur addeden ve tövbe için uyarıda bulunanlar. Elbette tehdit edildiğiniz şey mutlaka gerçekleşecektir. Yıldızlar söndürüldüğü zaman ve gök yarıldığı zaman ve dağlar un ufak edildiği zaman ve bütün elçiler tanıklık vaktinde toplandığı zaman. Peki bütün bunlar hangi gün gerçekleştirilecek? İyi ile kötü arasındaki ayrım günü. Sahi, bu ayrım gününün dehşetini sen nereden bileceksin? O gün vay haline bu hakikati yalanlayanların. Ne yani? Biz yalanlayanların öncülerini helak etmedik mi? Sonrakileri de onların peşine dizi veririz. İşte günahı hayat tarzı haline getirenlere böyle davranırız. O gün vay haline bu hakikati yalanlayanların. Sizin yaratılış sürecinizi basit ve zayıf bir sıvıdan başlatmadık mı? Ki biz o sıvıyı rahim gibi sağlam bir karar mahallinde korumaya aldık. Tabii ki önceden belirlenmiş bir süreye kadar. Bütün bunları biz takdir ettik. Ve ne muhteşemdir bizim takdirimiz. O gün vay haline bu hakikati yalanlayanların. Değil mi ki yeryüzünü çekim gücü olan bir toplama alanı yaptık, diriler ve ölüler için. Ve orada başı yüce heybetli dağlar var ettik. Ve size billur gibi suları sebil ettik. O gün vay haline bu hakikati yalanlayanların. Haydi artık yalanlayıp durduğunuz hesap gününe doğru ilerleyin bakalım. İnsanın duygu, düşünce ve eylemini kuşatan üç boyutlu gölgeye doğru ilerleyin. Serinletmeyen ve ateşin alevinden korumayan acayip bir gölgeye. O alevin ateşi dev yapılar gibi kıvılcımlar saçar. Sanki akkordan halatlar gibi. O gün vay haline bu hakikati yalanlayanların. Bu ağızlarını açamayacakları bir gündür. O gün onlara özür dilemeleri için dahi izin verilmez. O gün vay haline bu hakikati yalanlayanların. İşte bu ayrım günüdür. Onlara denilecek ki, sizi ve öncekileri bir araya topladık. Haydi eğer elinizde bir kurtuluş planı varsa hemen onu uygulayın. O gün vay haline bu hakikati yalanlayanların. Şüphe yok ki muttakiler huzur veren gölgeler altında ve ebedi saadetin kaynağında bulunacaklar.
Ve canlarının istediği her şey onları neşe ve zevke gark edecek. Onlara yaptıklarınıza karşılık olarak yiyin, için, afiyet olsun deriz. Elbet biz iyileri işte böyle ödüllendiririz. O gün vay haline bu hakikati yalanlayanların. Siz de dünyada yiyip için ve geçici hazların sefasını sürün ey yalanlayanlar. Çünkü siz günahı hayat tarzı haline getirdiniz. O gün vay haline bu hakikati yalanlayanların. Zira onlara Allah'ın huzurunda saygıyla eğilin denildiğinde eğilmezler. O gün vay haline bu hakikati yalanlayanların. Haydi buna inanmadılar. İyi de bundan böyle hangi söze inanacaklar?